Terörist başı Öcalan üzerinden yürütülen yeni açılım süreci teröristin okuduğu sözde barış mesajıyla bitti. Ya da her şey yeni başladı. Mesele gayet açık ama neden kimse anlamak istemiyor? Yine de bakalım. Türkiye pazarlık yaptı mı, yapmadı mı? Bilmiyoruz. Ama bu sürecin nasıl görüldüğüne ve neye sebep olduğuna birlikte bakalım. 1. PKK, ABD tarafından ağır silahlarla donatılan PYD'ye eklemlendi. 2. PYD, Suriye ordusuna eklemlendi. 3. Mazlum Abdi adlı terörist, Öcalan'ın mesajının kendilerini bağlamadığını ama PKK ve Türkiye anlaşırsa Türkiye'nin bölgeye operasyonlarının duracağından kendilerine faydalı olacağını söyledi. 4. ABD Güvenlik Konseyi şu açıklamayı yaptı. Bu sürecin Türk müttefiklerimizin ABD'nin Kuzeydoğu Suriye'de IŞİD konusundaki ortaklarımızla alakalı endişelerini gidermeye yardımcı olacağını umuyoruz. 5. Avrupa, başta Almanya olmak üzere teröristin açıklamasını olumlu ve fakat yetersiz buldular. Türkiye'nin atması gereken adımlar olduğunu söylediler. 6. Eski Başbakan Binali Bey, yeni anayasada vatandaşlık tanımının gözden geçirilmesi gerektiğini söyledi. Peki sonuç ne olacak? Biz ne kazandık? Bence hiçbir şey. Anayasadan Türklük kaldırılsın taleplerini çok daha yüksek sesle söylemeye başlayacaklar. Terörist başının yanı sıra insanlarımızı öldürmüş teröristlerin bile serbest kalmaları konuşulacak. Uluslararası anlamda bu tablo bize olumsuz dönecek diye endişe ediyorum. Yarın bir gün zaten terörist olarak görmeye istekli olmayan Avrupalıya PKK için terörist desek kimseyi inandıramayız. Bunlara ilave olarak terörist başı açıklamasında pişmanlık belirten bir ifade kullanmadı. Gözden kaçmadı. Bu şehit yakınlarını ve gazileri nasıl hissettirdi? Acaba kimse merak ediyor mu? Bir de şu var, devlet haklı diye kendinden geçenler sahi hiç merak etti mi ne kazandık?